Ne yapıyorsun oğlum?
Çok şuşu anne.
Çok mu sıkılıyorsun?
Şuşu.
Neden çok sıkılıyorsun oğlum?
Bir, iki, üç.
Kedi çocuk mu?
Hmm.
Şimdi kedi çocuk mu olmak isterdin?
Hmm.
Hmm, seni ben kedi çocuk yapayım mı o zaman? Bak kalem getirdim. <laughs> Gözünü kapat. Şimdi önce bıyık çizeyim sana ben. <laughs> Dur annem, bıyık çizeceğim sana. <laughs> Bıyık çizeyim. Bir tane de şuraya çizeyim, noktalar atayım. <laughs> Bir de buraya. <laughs> Anneciğim bir dakika dur. Dur kıpırdama. Sonra ben seni göstereceğim, tamam mı? Bekle, aynaya bakacaksın.
Um, anne bak.
Ay bu nasıl oldu? Bir dakika, bir kapat ağzını. Dur annem, kapat ağzını. Ağzını kapat. <laughs> Gülme ama. <laughs> Komiğine mi gitti? Hemen canının sıkıntısı geçti değil mi? He, geçti. Dur ağzını kapat da bıyık çizeyim. Hı. <laughs> Dur annem. Sonra aynaya bakacaksın. Gö- gözünü de kapat, ağzını da kapat. Hı. Sen uyu birazcık. Hı. Uyu annem, tamam mı?
Hmm.
Sen uyu. Ben de kedi yapayım seni.
No.
<laughs> Ay anneciğim ya. Hmm, başka nereni çizeceğim ben?
Only this.
Dur bekle, dur, daha bitmedi.
Hmm.
Bu da kulaklar. <laughs> Annem ya.
Hey.
<laughs> Dur kıpırdama, bir tane daha. Dur olmadı.
Uh.
Bu da kulak. <laughs> Bir de burnunu şöyle kırmızı yaptık mı? Tamam.
Mama.
Hadi bir aynaya git bak bakayım, beğenecek misin kendini? Hadi bakalım anneciğim. Güzel oldun mu annem? Bir bakayım sana. Ay çok tatlı bir kedi oldun sen. Ay oynuyor kedi çocuk, oynuyor. Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele. Kim bu kahramanlar? Bir yüzüne bakayım annem. Gel pis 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 pis, miyav. Kedi.
Aynada kendini mi gördün kedi?
Pis hadi gel. Pis pis.
<laughs> Anneciğim sensin kedi. Gel pisi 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 gel. Gel. <laughs> Gel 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 gel. Ay kedi geldi, kedi geldi. Çok tatlı bir kedi geldi çocuklar bakın. <laughs> Kedi çocuk. Ay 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 ay. <laughs> Kedi çocuk çok mu mutlu oldun? Geçti mi canının sıkıntısı? Yaşasın. <laughs> Kedi çocuğu evinden çağırayım. Biraz ona yemek vereyim ben. Tık tık tık. Kedi çocuk tık tık tık. Evinden. Aa! <laughs> Kedi çocuk. O ne yapıyorsun? Orada mısın ya? <laughs> Gel pis pis pis. Gel sana yemek vereyim. Ay geliyor kedi. Kedi geldi, kedi geldi. Kedi geldin mi? Ah gel gel. Ay gel. Gel mama vereyim sana biraz gel. Ah tavuk yer misin? Ah tavuk ye de doy biraz. Nam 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 nam. Güzel mi kedi? Kedi çocuk. Aa beğenmedi galiba. Ne versem? Havuç yer misin?
Teşekkür.
Dişin mi kırıldı? <laughs> Onu da beğenmedin ya. Ben sana ne vereyim? Bir tane daha havuç var. Belki bu yumuşaktır. Bunun tadına bak. Yumuşak mı?
Teşekkür.
Mm-mm. O da mı sertti?
Sekiz.
Başka bir şey yok. Git evine o zaman.
Bunu.
Git evinde kendi yemek yap. Kapıyı aç, evine gir. Ha, orası mı senin evin? Tamam. Kedi çocuk görüşürüz. Bay bay. Bay.
Bye guys.
Bay bay.
Bye guys.
Görüşürüz kedi çocuk.
Bye guys.
Sen de bay bay yap. Bir sonraki videoda görüşürüz çocuklar. Bay bay.